Türk Halk Müziği'nin güçlü sesi Sevcan Orhan, sev verdiği konserle Elazığlıları mest etti. Birbirinden güzel parçalar seslendiren Sevcan Orhan, Elazığ'ın kendine özgü müziği ve kültürüyle özel bir şehir olduğunu söyledi.
Sevilen sanatçı Sevcan Orhan, Elazığ'da sahne alarak Elazığlılarla buluştu. Bir otelde düzenlenen Sevcan Orhan konserine çok sayıda kişi katıldı. Ünlü sanatçı birbirinden güzel eserleriyle dinleyicilerine unutulmaz bir gece yaşattı. Elazığlılar Sevcan Orhan şarkılarıyla keyifli bir gece geçirdi. Sevcan Orhan, Elazığ ve Harput'un çok özel bir bölge olduğunu söyleyerek, Elazığ'ın halk müziğini besleyen kültürüyle ve müziğiyle çok büyük bir bölge olduğunu ifade etti.
E, müziğiyle ve kültürüyle çok büyük bir bölge. O yüzden e, burası benim için çok kıymetli ve buraların türküleri sevmesi de bir tesadüf değil bildiğiniz üzere. Dolayısıyla ben çok heyecanlıyım. Bir de aşağının böyle dolu olması beni çok mutlu etti. Malumunuz özel bir gece sonuçta. E, halka açık bir konser değil ama ona rağmen Elazığlıların beni yalnız bırakmaması benim için çok kıymetli. E, buradan bütün e, hemşerilerim diyorum çünkü Erzincanlıyım. Çok farklı coğrafyaların insanları değiliz. Memleketimin her köşesi benim zaten ama farklı coğrafyalardan değiliz. Hepsine buradan selamlarımı gönderiyorum. Ee, teşekkür ediyorum beni yalnız bırakmadıkları için. Her defasında bir kez daha şükretme ve teşekkür etme vesilesi oluyorlar bana. Nasıl bir e, şey oldu ki, nasıl bir iyilik yaptı ailem ya da ben bilmiyorum ama böyle güzel sevgiye maruz kalmak Allah herkese nasip etmez. Ben e, Allah'ın şanslı kullarındanım. Sağlığım olduğu sürece onların e, o isteklerini, o sevgilerini karşılıksız bırakmamak için elimden geleni yapacağım.